Selam gençler. Bir videodan daha hepinize selamlar. Şu an yürüdüğüm ortamı size göstermek istiyorum. Böyle bir ortamda yürüyorum şu an ve size videoyu bu büyük parktan çekeceğim. Bugün neyden bahsedeceğiz? Gençler, bugün Almanya'ya geldiniz. Almanya'daki maaşınızla zengin olabilir misiniz? Biraz para konularını konuşacağız bugün. Çünkü biliyorum ki buraya gelmek isteyen herkesin aklında maaş konuları var. Yetecek mi, yetmeyecek mi? Türkiye'deki gibi geçim sıkıntısı yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Bunun dışında tabii ki sosyal endişeleri olanlar da buraya gelmek istiyorlar. Daha güvenli bir ortamda yaşamak isteyenler de buraya gelmek istiyorlar. Ama çoğunluğun hedefi daha iyi bir yaşam, daha iyi bir maaş, daha yüksek bir maaş, finansal özgürlük, birikim yapabilme gibi temel konular üzerine. Öyle olduğunu düşünüyorum yani. Ama gerçekte de öyle mi? Bu hedefinize veya bu planınıza kolayca burada erişip bunu gerçekleştirebiliyor musunuz? Ondan bahsedeceğiz. Çünkü bence gerçekler bir tık farklı. Yani sizin düşündüğünüzden. Ne demek bu? Şimdi konunun detaylarına gireceğiz ama tabii ki öncelikli olarak sizden istediğim kanala abone olup videoyu izledikten sonra beğenmeniz. Daha sonrasında eğer izledikten sonra beğenmezseniz de neden beğenmediğinizi yazmanız. Bu şekilde bir anlaşma yapabiliriz sizinle. Konuyu konuşacağız bugün. Ayrıca videonun sonunda da konuyu bitirdikten sonra izlemek istemeyenler çıkabilir. Biraz da farklı konulardan konuşacağız. Ama o kısmı izlemek zorunda değilsiniz. Konudan bağımsız şeyler olacak. O zaman kahveleriniz hazırsa hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ne dedik? Ekonomik özgürlük, finansal özgürlük, daha yüksek kazanma hedefleri. Bunları Almanya'da gerçekleştirebilip gerçekleştiremeyeceğinizi zaten ilk maaşınızda anlıyorsunuz. Ne demek bu? Arkadaşlar ilk maaşınızı elinize aldığınızda, bordronuzu incelediğinizde neredeyse maaşınızın yüzde kırkının vergilere gittiğini göreceksiniz. Bu birinci şok. Yani bunu daha da açık hale nasıl getirebiliriz? Şöyle açıklayabiliriz. Siz mülakat süreçlerinde anlaştınız. Her şey okey. Çıktınız buraya geldiniz. Size brüt bir ücret üzerinden teklif verildi. Şimdi ilk başta bu brüt ücret kulağa gerçekten çok yüksek geliyor. Ama bordroyu elinize aldığınızda bir bakıyorsunuz paranızı biri yemiş. Hem de az uz miktarı değil yani, bayağı bir yemiş. Bunu şöyle açıklıyorum size. beş bin euro brüt maaşı olan bir insanın eline geçen net para ortalama üç bin euro. Bu ne demek? iki bin euro sadece vergi.
Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki ya orası sosyal devlet, bunu şikayet etmeyin. Bunu şikayet edecekseniz niye gittiniz? Tamam, sosyal devlet de şimdi sen bir ay boyunca çaba harcıyorsun, emek harcıyorsun, çalışıyorsun, didiniyorsun ve eline geçen para brüt paranın yüzde altmışı. Yani yüzde kırk sen sistem için çalışıyorsun. Buradaki sistem diyor ki hop dur orada, sen maaş mı aldın? Getir bakayım oradan bana biraz bir miktar para. Bu bir miktar da zaten ciddi bir miktar. Heh, tamam, şimdi geri kalanını sen alabilirsin diyor. Dedik ya beş bin brütün sadece üç bini net diye. Bu üç bine ne yapabilirsiniz? Bir önceki videolarda çok defa bahsettim. Sosyal anlamda, mental anlamda rahat bir şekilde yaşayıp geçinebilirsiniz. Yani en büyük gider kalemi ne burada? Zaten hepinizin bildiği gibi kira. Kiranızı ödersiniz. Yeme içme masraflarınızı karşılarsınız. Faturalarınızı ödersiniz. Üstünüze başınıza kıyafet alırsınız. Geriye de bir miktar, küçük bir miktar para kalır. Ve bu parayla yine harcama yapmak zorundasınız. Yani bu parayı biriktiremezsiniz. Biriktirseniz de çok bir işe yaramaz. Şimdi gelin bir hikaye üzerinden, bir varsayım üzerinden bunu daha detaylı ele alalım. Gözünüzde daha iyi canlanması açısından bunu anlatacağım. Şimdi tek başınıza Almanya'ya geldiğinizi varsayalım. Mühendissiniz, tek başınızasınız. Orta halli bir şehirde yaşıyorsunuz. Yani giderlerin yüksek olduğu büyük şehirlerde yaşamıyorsunuz. Bu şekilde kiradan bir tık daha tasarruf edebilirsiniz. Ha, elinize geçen net para da iki bin beş yüz euro olsun. Yani deneyimli bir mühendis değilseniz ya da az deneyimli bir mühendisseniz buraya geldiğinizde elinize geçecek para zaten iki bin beş yüz üç bin arası. Biz bunu iki bin beş yüz olarak ele alalım. Ne dedik? Orta halli bir şehirde yaşıyorsunuz dedik. Kiranıza sekiz yüz diyelim. Faturalarınız işte elektrik ve internet. Çünkü kiranıza sıcak su ve su faturanız ekli olarak, e, burada ev kiralıyorsunuz. Sıcak kira diye geçiyor. Faturalarınız da iki yüz euro olsun. Hem bunun içinde internet var, elektrik var, telefon faturanız var ve telefon aldığınızı varsayalım. O da dahil. Toplamda iki yüz euro. Ne etti? bin euro. Sonra geliyoruz mutfak masrafınıza. Bir aylık yeme içmeniz ortalama üç yüz euro olsun. Ha, dört yüz civarı da olabilir. Çünkü bunun içerisinde temizlik malzemeleri, işte deterjan, ıvır zıvır, onları da saydığınızda dört yüzü bulur ama biz bunu üç yüz diyelim. Ne oldu? bin üç yüz. E şimdi hiç mi dışarı çıkmayacaksınız? E tabii ki çıkacaksınız. Ayda yüz euro da dışarıda yeme, içme, eğlence, konser, hani aklınıza gelebilecek her şeyi harcadığınızı varsayalım. Ne oldu? bin dört yüz. Şimdi yılda bir kere de Türkiye'ye gidip geldiğinizi, ailenizi gördüğünüzü varsayalım. E, gittiğinizde de hadi iki hafta kalın maksimum. Uçak fiyatları, yani uçak biletleri, git gel, orada harcadığınız para aylık baza vurduğumuzda yüz euro olsun. Yani totalde Türkiye'ye git geliniz bin iki yüz euroya patlamış olsun. Bunu da aya böldüğümüzde yüz euro harcadığınızı varsayalım.
Ne olacak? bin beş yüz euro. E, üstünüze başınıza da birkaç kıyafet aldınız her ay veya hiç tahmin etmediğiniz masraflarınız çıktı. Ne oldu? Buna da yüz euro harcadınız. bin altı yüz oldu. Güzel. Şimdi bir de burada sigorta yaptırdınız. İşte hastaneye gittiniz. E tabi bunu her ay yapmazsınız ama sigortalara da aylık elli euro harcadığınızı varsayalım. Toplamda bin altı yüz elli euro. Bu sizin geçinmeniz için minimum para. E sizin maaşınız iki bin beş yüz euroydu. Geriye ne kaldı? sekiz yüz elli euro kaldı. Arkadaşlar bu sekiz yüz elli euro ile yapabileceğiniz maksimum şey bir araba almak. Yani bu arabayı da taksitle alabilirsiniz. Arabanın sigortası, kaskosu, aylık yakıtı, ıvırı zıvırı, yıllık bakım masraflarını aya böldüğünüzdeki falan filan masrafları, her şeyi düştüğünüzde fite fit olursunuz. Yani günün sonunda buradaki zenginliğiniz sadece bir arabadan ibaret. Bu arabanın da kredisini, masraflarını işte beş yıl boyunca ödediğinizi varsayalım. Daha sonra kredisi azalacağı için masrafları da azalacaktır. Aylık iki yüz elli euro krediyle aldığınızı varsayalım. beş yılın sonunda cebinize kalacak para her ay sadece iki yüz elli euro. E bu parayla zengin olabilir misiniz sizce? Yani buradaki maaşlar bu şekilde ve sistem sizi zengin etmemek ama yoksulluktan da şikayet etmemek üzere yönlendiriyor. Yani sistemde aldığınız para ancak bu kadar. İki kişi olmanız ve iki kişi olarak çalışmanız şart. Eğer bunun yanına bir de ev almak isterseniz. Şimdi arabanızın var olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanına bir de ev almak isterseniz eşinizin olması ve eşinizin de çalışıyor olması, ortalama sizin kadar kazanıyor olması lazım. Bu durumda eve giren para beş bin euro civarı olur. Tabii bu yine ortalamadan bahsediyorum. Ancak o zaman bir ev sahibi olabilirsiniz. Ama evi de ne yapacaksınız? Aldığınızda en az yirmi yıl bunun kredisini ödeyeceksiniz. Yani buraya otuz yaşınızda geldiğinizi varsaysak, eşinizle birlikte geldiniz. Eşiniz de hiç adaptasyon problemi yaşamadı. Anında o da işe başladı. Bütün bu dediklerimi anında yaptınız. Ev dahil bütün kredilere girdiniz. elli yaşında bir ev, bir araba sahibi olacaksınız ve çocuklarınız hani bu süreçte çok fazla masraf çıkarmayacak veya optimum seviyedeki çocuk masraflarınızı da karşılamış olacaksınız bu şekilde. E bu durumda nasıl bir zenginlikten bahsediyoruz? Burada bir zenginlik yok bence. Zaten bir insanın hayatı boyunca bir ev sahibi, bir araba sahibi olması demek, insan gibi yaşıyor olması demek. Herhangi bir birikim yok. Cebine giren para aylık yaşam masraflarını karşılıyor demek. O yüzden Almanya'ya zengin olma hayaliyle gelmeyin arkadaşlar. Almanya'da insan gibi yaşayabilirsiniz. Sosyal devlet avantajlarından yararlanabilirsiniz. Güvenli bir ortamda nispeten yaşayabilirsiniz. Ama burası zengin olma yeri değil. Veya her zaman huzurlu bir ortamda da çalışmıyor olabilirsiniz. Veya gittiğiniz yer mükemmel derecede güvenli de olmayabilir. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda artan sağ görüş ve sağ görüşteki insanların sayısı buradaki huzurlu yaşamı da nispeten etkiliyor diyebilirim. Ama bunu başka bir videoda anlatacağız. Sonuç olarak burada yapacağınız yatırım Sizin maaşınıza bağlı olarak veya tek mi yoksa iki kişi mi olduğunuza bağlı olarak değişecek bir durum. Ama bu sizi zengin etmeyecek bir yatırım. Normal insan gibi yaşamanızı sağlayabilecek bir yatırım. Bunları bilmeniz gerekiyor. Zengin olma hayaliyle buraya gelirseniz hüsrana uğrayabilirsiniz. O yüzden bunları en iyisi bilip gelmeniz en doğrusu. Bazı arkadaşlar şimdi şey diyebilir. E biz zaten Türkiye'de bu evi alamayacaktık kalsaydık. Arabayı alamayacaktık. En azından orada böyle bir birikimimiz olacak. Bu bir zenginlik değil mi? Hayır arkadaşlar, bu bir zenginlik değil. Yani zenginlik demek bana göre en azından banka hesabınızda harcasanız da kolay kolay bitiremeyeceğiniz bir para olması demek. Burada öyle bir paranız olmayacak, ondan bahsediyorum. Çünkü aldığınız evin ortalama fiyatı şu an bütün Almanya genelinin ortalamasından bahsediyorum. beş yüz bin euro, dört yüz elli beş yüz bin euro arası bir ortalama var Almanya'da bir evin fiyatı olarak. Aynı şekilde yirmi beş otuz bin euroluk da bir araba aldığınızı varsayalım. Toplamda beş yüz beş yüz elli bin euroluk bir masraf edeceksiniz yirmi yıl boyunca ve yirmi yılda bu masrafı kapatabileceksiniz. Daha sonrasında sattığınızda, eğer bu iki varlığınızı da satarsanız elinize geçebilecek para miktarı bundan daha az olacak. Çünkü Almanya'da ev almak bir yatırım değildir. Gayrimenkul sahibi olmak bir yatırım değildir. Çünkü durdukça, kullandıkça değer kaybeden bir şeydir burada. Türkiye'deki gibi durdukça fiyatı yükselen bir araç değildir. O yüzden e zaten yaşadığınız bir tane eviniz var. Bu evi de satarsanız gene zengin olmayacaksınız. Çünkü ederinden daha azına sattınız. Ha, bu parayla ne yaparsınız? Ancak Türkiye'ye dönersiniz. Orada birkaç gayrimenkul alabilirsiniz. Ama bu sefer de buranın size sağladığı sosyal haklar, sosyal güvence, bu ortam olmayacak. Çünkü Türkiye'de yine o şikayet ettiğiniz düzenin içerisine geri dönmeniz gerekecek. Sonuç olarak ne dedik? Almanya'ya zengin olma hayaliyle gelmeyin arkadaşlar. Üzülürsünüz. İnsan gibi yaşama hayaliniz varsa en azından ev sahibi olmasam da araba sahibi olmak bana yeter, kirada da yaşarım derseniz, huzurum yerinde olsun derseniz o zaman evet, burası güzel bir yer, yaşanılabilir bir yer. Ama onun dışında gideyim orada milyonlar kazanayım, köşeyi döneyim, ı-ı, yok abi. Bunu yapamazsınız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz buradan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Çünkü videonun konusu burada bitti. Özet olarak Almanya'ya zengin olma hayaliyle gelmemeniz gerektiğinden bahsettik. Kazandığınız maaş, eğer burada bir çalışansanız bu çalışan statünüzle zengin olamayacağınızdan bahsettik. Konu burada bitti. Buradan sonrası tamamen başka bir konu. Şimdi arkadaşlar yorumlarda geliyor. Neymiş efendim? Ben neden videonun girişinde gençler diyormuşum? Bunun Açıklamasını yapmak istiyorum. Bana göre benim videomu izleyen kesim, YouTube'a girip video izlemeyi becerebilen bir kesim. Bu benim için gençtir. Buraya gelme motivasyonu olan insanlar zaten çoğunlukla beni izliyor. Onlar da gençtir. Buradaki gençlik kırk beş, elli, elli beş yaşlarındaki insanlardan, insanların kendini yaşlı olarak algılamasından farklı bir şey. Bana göre siz de gençsiniz ama siz kendinizi yaşlı olarak değerlendiriyorsunuz ve buna tepki gösteriyorsunuz. Bu benim stilim. Videolara bu şekilde giriyorum. Kendimi böyle daha iyi hissediyorum. En nihayetinde bu videolar benim kendim için yaptığım bir şey. Sonuç olarak size faydası dokunursa ne mutlu. Burada bir şekilde kendimce sosyalleşmeye çalışıyorum. Kendimce bir anı birikimi oluşturmak istiyorum. Ne demek bu anı birikimi? Önceden hatırlarsanız evlerimizde albümlerimiz vardı. Misafir geldiğinde o albüm çekmeceden çıkarılır, misafirlere gösterilir, onlar üzerine muhabbet edilirdi. E şimdilerde o albümler kalktı. Herkes anılarını telefonlarında saklıyor. Bir daha da dönüp bakmıyor. Ama fotoğraf sessiz. Ben bu günlerimi, yaşadığım bu anıları, topladığım bu deneyimleri kaybetmek istemediğim için veya unuttuğumda geri dönüp hatırlayabilmek istediğim için bu videoları çekiyorum. Bunun dışında da sizinle iletişim kuruyorum. Bu videoların size bir faydası oluyorsa ne ala, ne mutlu. İkinci hedefim de bu zaten. Ama dediğim gibi birinci hedefim burada kendime bir fayda sağlamak. Bu şekilde aktif kalmak. Bir diğer taraftan da şöyle eleştiriler alıyorum. Diyorlar ki Almanya'ya yeni gitmiş, her şeyi çözmüş, şuna bak. Ya bu nefret dolu insanlardan açıkçası çok var ve bunlara üzülüyorum ben. Onlar adına üzülüyorum. Çünkü bana göre bu insanlar hayatta bir şey başaramamış insanlar ve başkalarının başarılarını da kaldıramayan, çekemeyen insanlar. O yüzden sadece bunlara gülüp geçiyorum. Negatif yorumlarınız inanın hiç umurumda değil. Pozitif yorumlarınız her zaman benimle bir tecrübe, bir kendini geliştirme imkanı olarak duruyor. Bunun dışında son olarak bahsetmem gereken şey kanala katıl aboneleri. Bunu her videoda yapıyoruz. Bu videoda da yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar kanalımızda şu an toplamda bu videoların devamının gelmesini destekleyen, siz abone olanların dışında altı kişi var. Bu altı kişiye çok teşekkür ederim. Bana inandıkları için, beni destekledikleri için. Geçtiğimiz hafta içinde de katıl üyelerine özel sadece bir video çektim. Onların bu desteklerini karşılıksız bırakmamam gerekiyordu. Sadece katıl üyelerine özel bir video çektim. Eğer siz de bu videoya erişmek isterseniz siz de katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Ama bununla ilgilenmiyorsanız da yine beğenip abone olup veya yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. Benim için desteğiniz çok önemli. Ama hiçbir zaman videolarımda çok izlensin, milyonlar izlensin gibi bir hedefim olmadı. Benim kitlem bana yeter. Var olan, beni ben olduğum için destekleyen ve abone olan insanlara sonsuz teşekkürler. Şimdi katıl üyelerimizden de bahsedip videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Dilan Dinçer, Ferhat Kol, Özlem D A, Rıdvan Kınay, Yetiş, Süreyya Yeter.
Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir bilgi bulmuşsunuzdur içinde. Eğer bulmadıysanız da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz başka bir konu varsa, merak ettiğiniz, bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Her gün daha da büyüyoruz. Şu an sanırım iki bin beş yüz iki bin altı yüz kişi civarındayız. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda burada son bulsun. Görüşürüz.